Merhabalar dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. İyi dinlemeler. Benim adım İsmail. Karalar köyü'nde doğdum. Burada büyüdüm. Ömrümün büyük bir kısmını bu topraklarda geçirdim. Ama keşke bazı bir şeyler hiç bilmeden yaşayıp gitseydim. Size anlatacaklarım sıradan bir define hikayesi değil. Bu aklını yitirmiş, yaşlıların mırıldandığı, kimsenin üzerine konuşup cesaret edemediği, cinlerin ve lanetlerin karıştığı bir korku hikayesi. Ama her kelimesi gerçek. Eğer anlatacaklarıma hazır değilseniz şimdi vazgeçin. Çünkü ben o gece Karatepe'de bir şeyin gözlerinin içine baktım. Ve o bakış hayatım boyunca peşimi bırakmadı. Karalar Köyü Osmanlı zamanından beri var olan eski bir köydü. Ama burası sıradan bir yer değildi. Eskiler buranın lanetli olduğunu söylerdi. Cinlerin, büyücülerin, beddua edilmiş ruhların mekanıydı. Köyün en yaşlıları bile bazı geceler evlerinden çıkmaz, kapılarını kilitler, pencerelerine bez örterlerdi. Özellikle de Karatepe'den uzak durmamız gerektiğini söylerlerdi. Dedem Osmanlı döneminde bu köyün yakınlarında büyük bir savaş olduğunu anlatırdı. Askerler ve eşkıyalar burada öldürülmüş, bazılarının cesetleri bile bulunamamıştı. Derlerdi ki cinlerle anlaşma yapan bazı kişiler ölülerin ruhlarını lanetlemiş. O yüzden Karatepe'ye yaklaşan kim olursa olsun ya kaybolur ya geri döndüğünde aklını kaçırmış olurdu. Ama biz o zamanlar gençtik, aptaldık. O yaz köyün en yaşlı adamı olan Ali Dede öldü. Adamın evi yıllardır kimsenin girmediği eski bir harabeydi. Köylüler evi temizlemek için içeri girdiklerinde bir sandık buldular. Sandığın içinden Osmanlıca yazılmış eski bir belgeler, bazı muskalar ve kanlı bir harita çıktı. Harita Karatepe'de gömülü bir sandığı gösteriyordu. O gün ben, Hasan ve Ömer hayatımızın en büyük hatasını yaptık. Haritayı gördüğümüzde gözümüz döndü. Define hikayelerini hep dinlemiştik. Ama kimse gerçekten bir şey bulamamıştı. Belki de bu bizim fırsatımızdı. Köylüler haritaya pek yanaşmadılar. O hazineyi almak ölüm getirir dediler. Ama biz gülüp geçtik. Cehalet ve açgözlülük korkudan güçlüydü. Ve o gece kazmaya gittik. Gece yarısı elimizde kazmalar ve küreklerle Karatepe'ye doğru yürüdük. Ay ışığı bile yolumuzu zor aydınlatıyordu. Köyün sesi geride kaldıkça içimde tarif edemediğim bir huzursuzluk büyümeye başladı. Ve sonra fark ettik.
Köyden çıktığımızdan beri tek bir ses bile duymuyorduk. Ne bir kuş sesi, ne bir böcek, ne de rüzgar. Tam önümüzde haritada işaretli olan meşe ağacına vardık. O ağaç öyle bir haldeydi ki dalları kuru, gövdesinden derin yarıklar vardı. Sanki yıllardır orada durmuyormuş da az önce birileri onu buraya koymuş gibiydi. Kazmaya başladık. Toprak garipti, çok yumuşaktı. Sanki altında bir şeyler çürüyordu. Ve kokusu çürümüş et gibi ama daha da kötü, midemiz bulanıyordu. Ama devam ettik. Yaklaşık bir saat sonra küreğim bir şeye çarptı. Bir sandık. Üzerinde Osmanlı tuğrası vardı. Ama o kadar eski ve çürümüştü ki dokunduğumuzda parçalanacak gibiydi. Hasan hemen levyeyi aldı ve kapağı zorlamaya başladı. Ve o anda toprak titredi. Bir an için bütün dünyadan kopmuş gibi hissettim. Karanlık daha da yoğunlaştı. Sanki gözlerim bile kör olmuştu. O sırada toprağın altından bir inilti yükseldi. İnsan sesi değildi bu. Ne olduğunu tarif edemem ama duyduğum en derin, en soğuk, en korkunç sesti. Sandığın kapağı açıldığında içeriden yoğun, siyah bir duman çıktı. Duman etrafımızda dönmeye başladı. Ve sonra gözlerimizi açtığımızda o şeyi gördük. Bir gölge. Ama şekilsiz, ne tam insan ne de başka bir şey. Gözleri vardı, kırmızı, derin, boş ve sonsuz. O gözlerin içine baktığımda beni içeri çektiğini hissettim. O anda Ömer çığlık attı ve yere düştü. Ama çığlık atarken sesi iki farklı sesten oluşuyordu. Biri onun sesiydi, diğeri ise tarif edemediğim bir fısıltı. Sonra görünmez bir el Ömer'i havaya kaldırdı ve geriye fırlattı. Adamın sırtı bir kayaya çarptı, dili tutuldu. Hasan küreği kaptı ve varlığa doğru savurdu. Ama kürek havada durdu, sanki bir şey onu yakalamıştı. Ve o sırada "Bu toprak bize ait." Ses kulaklarımda yankılandı. Ama dışarıdan değil, içimden geliyordu. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Hasan'la birbirimize baktık. Toprağı geri atmamız gerektiğini hissettik. Sandığın kapağını hızla kapattık ve çılgınca toprağı geri küremeye başladık. O şeyi göremiyorduk ama hissediyorduk. Son küreği attığımızda her şey birden durdu. Fısıltılar kesildi, rüzgar geri geldi. Ama biliyorduk ki o şey gitmemişti. Sadece bekliyordu. Ömer o günden sonra hiç konuşmadı. Sürekli bir şeyler mırıldandı ama kelimeler anlaşılmıyordu. Hasan birkaç hafta sonra köyü terk etti. Onu bir daha hiç görmedim ve ben her gece karanlıkta o kırmızı gözleri hissediyorum. Eğer bir gün Karalar Köyü'ne yolunuz düşerse Karatepe'ye gitmeyin. Çünkü biz o lanetli defineyi gömdük. Ama o şey, o hala orada bekliyor. Ama artık sadece beklemiyor.
Her geçen gün daha da yaklaşıyor. Eskiden sadece rüyalarımda gördüğüm, Karatepe'de kazdığımız o lanetli çukurun başında, karanlıkta duran o gölgeyi, kırmızı gözlerini ama şimdi uyanıkken de hissediyorum. Geceleri odama giren o yanık kokusunu duyuyorum. Kül ve ıslak toprak kokusu sanki odamın içine gömülü bir şey çürüyormuş gibi. Bazen yatağımın kenarında bir ağırlık hissediyorum. Sanki biri oturuyor ama gözlerimi açamıyorum. Bir gece içimde büyük bir cesaretle gözlerimi açmaya karar verdim. O karanlıkta göz kapaklarımı kaldırdım ve nefesimi tuttum ve onu gördüm. Yatağımın ucunda oturuyordu. Simsiyah bir gölge. Ama hareketsiz değildi. Gölgeler titriyordu. Sanki nefes alıp veriyordu. Kırmızı gözleri vardı. Ve bu kez daha da yakındaydı. Bana baktı. Ve ben hayatımda duyduğum en soğuk, en boğuk sesi duydum. Bedenim taş kesilmişti. Hareket edemiyordum. O an anladım ki benim elimle açılan o çukur kapanmamıştı. Kazmaya devam etmemi istiyordu. O sandığı, o laneti tekrar açmamı istiyordu. Ama ben bunu yapamam. O gece sabaha kadar uyuyamadım. Bedenimi kıpırdatmadan o şeyin gitmesini bekledim. Ama gitti mi gerçekten emin değilim. Çünkü ertesi sabah yatağımın yanında ıslak bir ayak izi vardı. Ve kapımın eşiğinde çürümüş bir parmak kemiği duruyordu. Kaçamıyorum. Köyü terk etmek istedim ama ne zaman yola çıksam her defasında yolumu kaybediyorum. Bir keresinde güneşin tam tepede olduğu bir vakitte Karalar köyünden çıkıp kasabaya gitmek için yola koyuldum. Sadece 10 dakikalık bir yoldu. Ama nasıl oldu bilmiyorum. Tam 3 saat boyunca aynı yolda yürüdüm ve yine kendimi köyün girişinde buldum. Sanki bu köyden ayrılmama izin verilmiyor ve her geçen gün o şeyin sesi daha net duyuluyor. Geçen gece artık rüya mıydı gerçek mi bilmiyorum ama yatağımın tam başucunda fısıldadı. Yalnız kaldığında geri geleceğim. Şimdi yalnızım ve kapının arkasında bir şeyin nefes aldığını duyuyorum. Ne yaparsanız yapın Karalar köyüne gelmeyin ve sakın Karatepe'yi kazmayın. Ama ben biliyorum ki bir gün kazacağım. O gece yatağımda sabaha kadar kıpırdamadan yattım. Kapının arkasındaki nefesi duydum. Gölgelerin hareket ettiğini hissettim. Ama gözlerimi açmaya cesaret edemedim. Sabah olduğunda her şey normal gibi görünüyordu. Ama kapımın tam eşiğinde bir kürek duruyordu. Sapı kırık, paslı bir kürek. Ve üzerinde bir şey kazınmıştı. Gece yarısı kaz. O anda içimde derin bir korku ve garip bir çekim hissettim. Sanki içimdeki bir şey beni tekrar o lanetli tepeye çağırıyordu. Ben ne kadar kaçsam, ne kadar görmezden gelsem de biliyordum beni oraya geri götürecekti. Günler geçti ama her gece rüyalarımda o çukuru görüyordum. Ellerim kanayana kadar toprağı kazıyordum. Gözlerim acıyana kadar sonra yine o ses.
Daha derinde kaz. Sonunda dayanamadım. Bir gece elimde kürekle Karatepe'ye gittim. Ay ışığı bile yoktu. Rüzgar esmiyordu. Etraf dünyadan kopmuş gibiydi. Tam o çukurun başına geldiğimde toprağın hala taze olduğunu gördüm. Sanki biz o gece orayı kazıp kapatmamıştık da birileri daha dün gece kazmış gibiydi. Ve orada toprağın üzerinde bir çift ayak izi vardı. Ama bunlar normal ayak izleri değildi. Parmaklar olması gereken yerde uzun, sivri pençeler vardı. Ben oraya geldiğimde toprağın altından ince bir fısıltı yükseldi. Hoş geldin. Bir an için kaçmayı düşündüm ama bacaklarım bana ait değildi artık. Ellerim titreyerek küreği toprağa sapladım ve kazmaya başladım. Her kürek darbesinde toprağın altından bir nefes sesi geliyordu. Her kürek darbesinde yerin altından gelen o çürümüş et kokusu artıyordu. Sonunda kürek sert bir şeye çarptı. Sandık. Ama bu kez eskisinden farklıydı. Önceki gibi çürümüş bir sandık değildi bu. Daha yeniydi. Biri ya da bir şey onu yeniden gömmüştü. Ben kapağı açmaya çalışırken rüzgar aniden şiddetlendi. Ağaçlar eğildi. Gökyüzü kararınca toprağın altından bir el çıktı. Simsiyah kemikli, uzun tırnaklı ve bileğimi kavradı. Bana aitsin. Son hatırladığım şey karanlığın içime çekildiğiydi. Sabah gözlerimi açtığımda köyün mezarlığındaydım. Ellerim çamur içindeydi ve önümde üzerinde hiçbir izim yazmayan taze bir mezar vardı. O günden beri kendimi eski ben gibi hissetmiyorum. Bazen aynaya baktığımda gözlerimde bir şeyin parladığını görüyorum ve her gece ayak ucumda biri oturuyor. Nefesini duyuyorum ama artık korkmuyorum.
Hikaye bu kadar arkadaşlar.
Çünkü biliyorum ki ben de artık onlardan biriyim.
Sizler de hikayelerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.